93'te okulu bitiriyor. Diplomasını almadan geliyor ve askere gidiyor. Askere gittikten sonra ben gittim, onun diplomasını aldım. Van Çatak'ta birliğine teslim oluyor. 16 gün operasyon yapıyor. 17. 17. gün üzerinde tabii şehit oluyor. İki arkadaşıyla birlikte 3 kişi kendi takımından şehit oluyor. Ve neticede bize misafir olarak geliyor. Şehit olarak geliyor. O gün bugün ben onun maaşını iki kişi alıyorduk. Ben de annesi de maaşını alıyordu. Ufak ufak devam ediyorduk. Şimdi biraz maaşı yükseldi. Maaşı yükseldikten sonra biraz biriktirmeye çalıştım. Sonra ben bu adamı nasıl yaparım diye ben şimdi bir 100 bin lira biriktirdim. Ne yaparım, nereye yatırırım düşündüm, taşındım. Neticede ben soruşturdum. Neticede en son bu Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'na teslim etme kararı aldım. Ve bunu o 100 milyon lirayı ben oraya yatırdım. Aradan birkaç ay geçti. Birkaç ay geçtikten sonra benim bir arsam vardı. Sattım ve parayı aldım. O parayı çocukların hissesini verdim. İki hisse verdim. Bir hisseyi <clears throat> oğlumun namına Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'na teslim ettim. Şu ana kadar 1 milyon 200 bin lira bağış yaptım. Daha da yatıracağım. Daha da yatıracağım. Yani ömrüm oldukça, ömrüm oldukça ben buraya para yatıracağım. Yeter ki devletim, ordum güçlü olsun. Yeter ki benim de orada bir tüfeğim olsun. Veyahut da bir mermim olsun en azından. O çok olumlu tepki verdiler yani. Ben öyle fazla herkese söylemiyorum ama söylediğim kişiler dua ediyorlar yani. Elinizden geldiği kadar Yani ufak tefek bakmayın. Bir mermi kaç paradır? Bir mermi, bir tek mermi kaç paradır? Onun hesabını bile yatırsan bu büyük bir meblağ olarak geçer. Yardım etmelerini tavsiye ederim.